Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft parkur kapışması yapıyoruz ve yanımda Rodinya'dan Salih var. <laughs> Salih'cim hoş geldin.
Gel buraya.
<laughs> Hoş geldin Salih.
Gazoz var. Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Nasılsın Salih?
<laughs> Efsane.
<laughs>
Efsane.
Adam hiç bozuntuya vermiyor yalnız ha.
Efsane. Ne var bana ne lan?
<laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Çok deli bir olaya gireceğiz. Deli bir like atmışsınız. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Salla baby.
Birinci olana kadar olaya gireceğiz. Hadi bakalım.
Ay Allah pulla beni. Kuttur kuttur baby.
<laughs> Tunç kardeşim benim. Bak bana bir bak.
Yes sir.
Ayakları sağlam bastık. Hop! <laughs> Dur dur. Oh! Tek atışta tutturdum arkadaşlar. Tek atışta tutturdum. Süper. Hadi.
Oha çok iyi tutturmuşsun. Bu sıkıntıymış.
Aa bir dakika. Lan çabuk. Çabuk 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 arkadaşlar.
Oh shit.
Hoppa! İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Olaya gireceğiz.
Abi birimiz ilk beşe girelim ya.
Ben ilk üçle kapışıyorum Tunç. Aa, işte bu be. Süper. Hatta birinciliğe gidiyorum Tunç.
Hot
Tunç birinciliğe gidiyorum Tunç. Tunç birinciliğe gidiyorum. Ne düşünüyorsun? Tunç düş.
Abi kaçıncı level'dasın?
Abi son haritadayım galiba. Aa! Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar. Hadi be. Hadi be. Ah be. Oha, bu çok zor lan. Bu çok zor. Ah. Çabuk. Çabuk.
Oha Emilox yine birinci oldu.
Ah. Ya o herif hile ya. Ah, bir saniye. Lan. Bir dakika. Arkadaşlar şu an kimse geçemedi orayı. Ah.
Ben geçtim abi.
Nasıl geçtin lan?
Vallahi geçtim.
Ciddi misin? Nasıl geçtin? Söyle bari ben de geçeyim. Aa.
Ne yaptım? O çemberin arasından geçtim. O kadar.
Oo, işte bu be. Son anda. Son anda arkadaşlar. Son anda arkadaşlar. Hadi. Hadi son parkur. Son parkur.
Bu çok zor ya.
Oha. Oha, aradan giriyor.
Aradan giriyor, bir tane daha aradan girmen lazım sonra.
Oha. Arkadaşlar niye herkesin burada takıldığını anladım. İkinci de belli oldu. Hadi lan ilk üç. Hadi be oğlum ya.
Abi bu kadar zor olması. Ya tek kare nedir ya?
Abi bu iş zor. Oha. Çok fena.
Bir tane daha var değil mi? Aynen.
Aynen. Hadi oğlum 3'e gireyim bari. Abi bir dakika dur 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 dur. Abi gözüm görmüyor ki ya. Gözünü seveyim ya.
Evet.
Bitti zaten abi.
Bitti değil mi ya? Kim üçüncü?
Kimse olmadı abi galiba.
Aynen ilk iki bitirdi. Diğerleri bitiremedi değil mi Tunç?
Aynen bir şey yazmadı yani bende.
Aynen bende de yazmadı arkadaşlar. Bayağı zordu. Grav 30'a girdim abi ben.
Öyle saçma sapan yerlere girmeni istemiyorum abi.
Girmiyor. Grav 30 girmiyor. Grav 5.
Girdim tamam. Orada Grav 5'te buluşalım.
Hadi bakalım.
Çek.
Buluşalım çek. Salih ne haber? Nasılsın?
Selim abi canlı yayında. Ya bir susun artık. Yeter. Çıldırıyorum tanrım, çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Aşağı düşmek istemiyorum. Ne oluyor bana ya?
Tunç ne oldu abi? Harbiden evrim mi geçiriyorsun abi?
Bilmiyorum.
<laughs> Tam o ince safhada mısın?
<laughs> Aynen. Ha, o ince çizgideydim, sıyırdım artık aşağı düşe düşe.
<laughs> Arkadaşlar Tunç kafayı yedi bu bölümde. <laughs> Harbiden kafayı yedi.
<laughs> Gece 3-3.
<laughs> Arkadaşlar gecenin üçü ve biz sıyırdık. Çekilsenize ya. Yeter ya. Bu ne ya? Oha.
Abi çok karanlık. Ben sevmedim bunu. Çıkıyorum, bay bay.
<laughs> Hop. Tunç, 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 Tunç.
Ah be. <laughs> Arkamdan gel.
Son bir bloktan kaçırdık. Bir bloktan kaçırdım.
Aynı yerden indik değil mi? Biz aynı şeyi düşündük.
Aynen aynen.
Aynen.
<laughs> Çabuk. Arkadaşlar nasıl geçeceğiz bunu? Bir fikir verin ne olursun.
Aynen o şekilde geçiyorsun abi.
Nasıl yani?
Vallahi o şekilde geçiyorduk.
Ah işte be son anda.
Geçtim yani.
Son anda. Son anda arkadaşlar hadi. Hadi. Ha burayı biliyorum. Burayı biliyorum. Burayı biliyorum arkadaşlar burayı. Lan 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 bir saniye. Yok bilmiyorum. Bir dakika dur. Abi gözünü seveyim bir saniye dur. Şuradan atlasana abi ya. Gözünü seveyim ya. İşte ah be. Dur dur dur. Tamam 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 buldum. Buldum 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 buldum. Çabuk. Oha tersim döndü.
Musluk tıpasını.
Lan. Arkadaşlar tamam.
Oha.
Lan. Abi şu aradan. Şu aradan. Ah be son anda ya. Son anda arkadaşlar. Ah. Bir dakika şöyle yap. Ah, lan abi. Arkadaşlar.
Lan abi.
<laughs> Lan abi. Lan abi Minecraft çek.
Abi.
Dur.
<laughs> Lan Minecraft.
Aa! Ya arkadaşlar burayı geçmem lazım. Burayı geçmem lazım, işte bu. Tamam, süper.
Abi nasıl bitirdi adam hemen ya?
Süper. Aynen ya. The Barbie bitirmiş. Adam değil yalnız, Barbie.
Adam mısın lan?
<laughs> Hadi la. Oha. Su nerede Tunç? Burada. Ben su göremiyorum abi.
Abi çok küçük kareler içinde sular var.
Oha. Yuh.
Orada olduğunu tahmin ettim ve
Orada değil mi? Gerçekten orada değil mi Tunç? Oha. Abi ben burayı beceremedim bir türlü. Hoppa. Arkadaşlar güzel. Tamam tamam tamam. Şşt. Zıpla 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 zıpla.
<laughs> zıplamayın.
<laughs> Game over arkadaşlar. Rodinya 5. yalnız. Çok güzel.
Dikkatinizi çekerim.
Dikkatinizi cımbızla çekerim. Hadi bir bölüm daha yapalım Tunç.
Dikkatinizi end portalla çekerim, çek.
<laughs> Grav 19 var, girelim mi? Doldu. <laughs> Doldu. Doldu doldu.
Doğru ya, doğru.
Grav 3.
20 var. 3 mü?
3 3. Gir abi.
7.
Bu ne ya, yeter. Arkadaşlar çok fena taklaya geldik ya bu bölümde.
Hmm.
Çok fena. Ondan
Hmm.
Obap babap obap babap obap babap bap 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 bap. Evet Tunç, olaya giriyoruz kardeşim. Oo.
Abi kafa yiyince güzel oynuyoruz. Hadi kafa yiyelim birazcık.
Hadi. Hadi kafayı yiyelim. Aa, aa. Abi burası ne böyle, gözünü seveyim. Burası ne Tunç?
Ah be.
Ah be. Aa, lan.
Uf. İlk parkur için zor değil mi ya?
Aynen. Ya bizim için aşırı zor da. <laughs> Arkadaşlar çıldıracağım bak. Harbiden çıldıracağım bak. Harbiden çıldıracağım. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar atladım. Bu ne ya? Bu ne ya, yeter. Dur.
Bu ne? Bu ne o yeter.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım ikinciye geçtik.
Oha.
Abi bir dakika.
İkinci ne ya?
Yani aynen aynen.
Slime var.
Hop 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 hop. Tamam tamam, buraya geç. Ah. Ah be. Ah be. Ah.
Çok kötü oldu.
Lan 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 lan. İşte bu.
Aa.
Abi niye zıplamıyorsun, gözünü seveyim ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ah. Hadi be. Yapıştır. Yapıştır. Arkadaşlar. Aa!
Abi belki
Oha. Üçüncüyü de atladım. Üçüncüyü de atladım. Abi çok zor bu ama ya.
Zor ya aynen.
Şuradan atlarsam muhtemelen tuttururum abi. İşte bu. Tamam. Bunu da tutturacağım arkadaşlar. Bunu da tutturacağım. Diğerini de tutturacağım. Hadi. Aa işte. Ah. Abi gözünü seveyim. Bu ne ya? Hadi. Arkadaşlar.
Oha nasıl bitirdiler ya?
Çıldıracağım. Çıldıracağım. Tamam. Tamam. Oğlum hadi. Tunç ne yapıyorsun orada?
Abi baktım aşağı.
Hadi.
Buradan nereye ya?
İşte bu be.
O tahtaların dışına mı çıkacağız?
İlk 5'e girersem çok güzel olacak. İlk 5'e girersem çok güzel olacak. Ha.
Dayan Selim abi.
Abi. Up. Bir dakika. Şuradan. Şuradan.
Oyundan attı.
Oha niye?
Şaka yaptım. <laughs> Sen git Fatih gelsin.
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım. Arkadaşlar. Ah. Abi gözünü seveyim. Bu nasıl bir parkur ya? İlk 5'e gireceğim ama lan. İlk 5'e gireceğim işte. İşte bu be. İlk 5'e gireceğim dedim arkadaşlar. Ve diğerlerini arkamda bırakarak.
Girdin mi abi?
Abi bir dakika. Başka bir parkur daha var. Aman Allah'ım inanamıyorum. Aman Allah'ım inanamıyorum.
Ya hadi bizden biri olsun be. Ah be.
Ah! O ah be. İyi de abi bu çok zor ya.
Nereden giriyoruz burada be?
Lan oğlum. Şu şeyi, feneri takip et.
Oha.
<laughs> Feneri takip et. Neyse abi. Neyse arkadaşlar. Hoppa. Oha daha varmış. O abi bu herifler nasıl bitirdi lan bir anda böyle?
Çarpıyor Fener'in sonunda.
Yok, fenerin sonuna kadar gitme. Oğlum bu neymiş lan böyle?
Aha.
Harbiden çok ilginç bir harita. Evet yanıyorum yanıyorum. Tamam tamam suya düştüm.
Ah be. Ben de düştüm de game over.
Game over. İşte bu. Arkadaşlar çok fena taklaya geldik ama güzel, keyifliydi. Bayağı da bir çıldırdık aslında. Yeni bu seferki oynadığımız hepsi yeniydi. Bir tanesi, bir iki tanesi haricinde. Parkurların hepsi yeniydi yani.
Yani.
Daha önce oynamadığımız parkurlardı. Arkadaşlar bölüm bölüm bu şekilde oynayıp öğreneceğiz. Ve bir gün bizi birinci olarak göreceksiniz. Harbiden göreceksiniz. Çünkü bayağı bir uğraşacağım bunun için. Bakalım o birincilik gününde olaya gireceğiz.
Henüz yeni başlamamıza rağmen ve bu kadar noob olmamıza rağmen fena başlamadık arkadaşlar. Güzel olacak. Bakalım. Bu arada Rodinya'ya abone olmayı unutmayın. Tunç'un süper bir <laughs> kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.